Florida'da yeni yüküm için şirketten aradılar. Alo.
Hey Enes, Florida'dan Pennsylvania yükümüz var. Hadi bunu alalım.
Önce boş dorseyi almak için bir parka geldim. Dorsenin yanında hemen bir tane kuş gördüm. İlk başta pelikan zannettim. Hemen yanına gittim. Meğersem büyük akbalıkçılmış. Kuşa da baktıktan sonra dorsemin yanına gidiyorum. Dorsemin içerisinin boş olduğundan emin olmam lazım. Boş olduğunu da gördükten sonra bu dar parktan hemen ayrılıyorum. Alacağım bu yük Florida'dan Pennsylvania'ya tam bin yüz mile ve iki bin iki yüz dolar değerinde. Ve bugün size bir tır sahibinin bir haftalık kazancından bahsedeceğim. Bir tır sahibi ortalama bir haftada on bin dolar ciro yaparsa, yakıt ve diğer masrafları da düşersek ortalama haftalık yapacağı net kar beş bin ile beş bin beş yüz dolar arasında. Şunu da unutmayalım, tırı kendisi sürecek. Yükü almaya böyle çimento fabrikası gibi bir yere geldim. Yükün yükleneceği yeri buldum. Check-in işlemlerini yapmak için ofise gidiyorum. Daha sonra dorsemin kapısını açıp iki numaralı kapıya yanaşıyorum. Bu görmüş olduğunuz kağıt rulolarını dorseme yükleyecekler. Yükleme bittikten sonra ben de yükü emniyete alıp burada sabaha kadar yatacağım. Sabah oldu. Öğlene kadar okyanusları, ormanları demeden yola devam ettim. üç saat daha sürüp öğlen vakti girince yol kenarındaki dinlenme tesisine, yani rest area'ya çektim. Tırımı buraya park ettim. Canınız çekmesin, sucuklu yumurta yiyip burada öğlen namazını da kılıp hemen yola çıkıyorum. Ve sonunda Pennsylvania'ya yükü bırakacağım yere vardım. Amerika'da yaklaşık bir yıldır tır sürüyordum. Biraz vücudumun dinlenmeye ihtiyacı olduğunu fark ettim. Kışın yollar çok tehlikeli olduğu için tır sürmeyeceğim. Ve bir Mart'a kadar tıra ara veriyorum. bir Mart'a kadar sizinle çok farklı içeriklerle beraber olacağız. Eğer Allah nasip eder de olursa tırcılık ile alakalı çok güzel projelerim var. Bu projeyi de size duyuracağım. Daha farklı ve daha güzel içerikler için takip etmeyi unutma. Çünkü bir daha karşına çıkmayabilirim. Görüşürüz.